Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Son dakika karar değişikliği oldu. Basketbol girecektik normalde. Dedik niye Project Egoist girmiyoruz? Aslında ben demedim. O dedi. Kardeşim dedi.
Ben de.
Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar kardeşimin adı Yusuf bu arada. Yusuf diye seslendiğinden anlamışsınızdır zaten. Yusuf Yusuf. En-Nesyri. Hadi girelim. Nereye geçeceğiz? Diyeceğim de ayrılıyoruz biz.
Aynen. Ben sağ GK'ye geçiyorum.
Öyle.
Evet.
Bende Nagi kalmış lan en son.
Değiştir istersen.
Yok.
Bu turda göre öbür tur başka bir şey girebilirsin.
Bu turdan sonra değiştiririm. Hadi bakalım. Hoş geldiniz arkadaşlar videoya. <clears throat> Boğazıma gene bir şey oldu lan.
Ağzını kırayım, yedik böyle. Başlangıçta yedik.
Bu tip ne oğlum?
Kötü oynuyorum ben. Bu ne azıcık bana bir şey saplanıp saplanıp duruyor.
Ne yapıyor bu?
Dur. 30 milyon ve bu asla geçmiş. Ne? Gidiyor mu? Adamı ağzını kırıyor.
Oha.
İnanamıyorum.
Duo herhalde bunlar. Arkadaşıyla gel.
Ne diyor oğlum? Oğlum Edge diyor. Ne diyor oğlum? <laughs> Ağzını kırayım.
O yemek.
İlk defa. Bom.
Bizim kaleci ne yapıyor böyle ya?
Gagamarov çok güzel adam. Magnus'u var. Magnus atar büyük ihtimalle.
Ya bizim adam beceriksiz ağzını.
Ağzını
Bir gol attı dedim herhalde iyi oynuyor. Onu da atamadı. Ya vallahi ayıp ya.
Oha, saniyesinde böyle uçak.
Green ama sağ. Ya şunları anlamıyorum ya.
Green cosplay.
Diyorlar, sonra sahaya geçiyorlar. Yani.
そうやってまだ俺の弟でいるうちは、
Saçma. Rin çıkartamamış sahaya.
Rin oynamayacaksan sahaya oynama o zaman.
お前は俺を超えられない。
Belki Rin çıkartmamıştır.
Rin çıkartamadıysa da gitsin Isagi Isagi oynasın.
Sahaya çıkartmış.
Niye en güçlü karakter seçiyor?
Efsane.
Isagi dediğinin tam tersi. Nasıl yedi mesela bunu kaleci?
Sözde
Ulan bu nedir ya? Burada da mallar var. Baksana gerizekalı pas atmak yerine ne yapıyor?
Hile dün vardı. Hile.
Egoistin. Hani egoistin mi? Çok havalısın kan.
Aynen ya. Çok oldu. O ne lan öyle? Ha, anladım. Oo, ağzını kırayım. Buku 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 oldum. Ondan sonra adam gitti. O pink çıktı o. Ağzını kırayım, yedik golü. Saçma bir gol yedik, ağzını kırayım.
Yersin oğlum yersin. Sen daha çok gol yersin. Diyeceğim de yeniliyoruz yalnız. Sen de kazanan takıma geçmişsin oğlum.
Bilmiyordum ki.
Ya vallahi mal bu ya. Keşke Sefa burada olsa ya.
De orada burada olsa. Ne ne ne. Ben şaka.
Arkadaşlar Sefa ve Devir kim diyorsanız onlar arkadaşlarımız. Ben hemen bir karakter değişim.
Ben sağ CF geçtim.
Ne seçebilirim?
Öyle şey olmaz.
Nereye geçtin sen? Sadece. Hemen arkandayım. Vur oradan girer zaten. Nasıl girdi? Tamam.
Ben de bilmiyorum değil mi? Ama ben de bilmiyorum, biliyor muyum?
Hayda.
Buff falan mı getirdiler kaleciler değil mi? Ne oldu?
Vur İpek. Nereye vurdun, ağzını kırdı.
Kaleciler gerçek.
Az önce gerçek değildi biliyor musun? Isagi.
Kaleciler gerçek.
Lan adama dedik Isagi harbi duydu mu bizi lan? Gel çabuk gel. Soldayım.
Kalecileri çıktı. Kalecileri fake yapmaya çalıştı da olmamış.
Tak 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 kardeşim. Olmadı. Bizim adam da zaten daş atmıyor. Helal. Helal diyorum da bot kaleciymiş de nereye gidiyor? Gerizekalı. Şu ayağın aptallığı var ya. Beni sinirden kopartacak böyle. Bam diye patlayacak.
Geliyor bana.
2-1. Haydi bizim adam. Abi daş maş at. Ağzını kırdı mı sala? Koş, yürüyor ağzını kırayım. Koşmuyor bu. Oha. Inkle. Orikir. Önüne doğru. Impact. Ya yapacağın iş.
Ağzını kırayım. Shido. İnanamıyorum.
Yürü git. Ağzını kırdı.
Daş atamıyorum. Daşım bitti. Hı. Daha az önce çalım attılar.
Haydi sür topu. Vur buradan Magnus. Impact gidiyormuş lan.
Dünyadaki en iyi forvetçi.
Forvetçi mi?
Öyle yazıyor.
Nerede?
Altta.
Okumadım.
Forvetçi. <laughs> Ağzını kırayım.
Bu niye AFK? Beleş bin almaya mı gelmiş?
Galiba.
Tum tum sahur var lan.
Geldiler vallahi. Geldiler. Abi geldiler abi. Ağzını kırayım.
Şans almadıysa bir şey demiyor.
Daş. Daş. Lütfen daş. Yüzümüzü kara çıkartma daş. Daş.
Yoshikage yazmış. Yoshikage Kira olacaktı. Allah'ım. Sen az striker'sın. Sen az striker'sın. Al. Yoshikage yazmış. Allah'ım. Kafayı sıyırıyorum.
Vur.
Al lan ben de dibine gir. He he. Ben de dibine gireyim.
Vay vay vay. Jotaro ya.
Taş. Taş yapma lan.
エゴイスト潔与一。
Dikiyor.
Bence şut çek.
Ben
Bayağı oğlum şut çek. Bu kadar kötü bir şut hayatım. Dik dik.
Hayır. Ağzına koyayım. Bu adamı boş ver. Gerçek egoist.
5-5. Çabuk topu bana ver.
Al.
Koş. Vur. İşte böyle. Bu bizim reaksiyonumuz.
Hı.
とひざまずけ。
Tabi bu olmaz ama. Vur direkt. Şut çek kaleye.
Al. Vur baba. Tamam. Sadece bir tane gol atabiliyorsun. Onu kullandım.
Girmez.
Şu an kullandım. Girer mi ya?
Oğlum düz vurdu ya. Girmez. Kaleci dik artık.
Geldi ha. Kim geldi? Tut fırlattı geldim.
Oyunun sesini kısar biraz oğlum, senden yankı geliyor.
Arkanda var. Nereye gidiyorsun oğlum? Kimi kız?
Bunun içinde. Biz de ulti açacak oğlum.
全細胞
Benim ultim ne olacak?
Yok. Sana yazık.
Yok.
Sana yok.
Sana ulti yok. Oo.
Al hadi bekle biraz. İleride bekle. Ulti gelir zaten. Kaptırma ha.
Al şunu. Gel bana. Ağzını kırayım. Al topu. Ağzını kırayım.
Haydi geldi geldi.
そうひざまずけ。
Haydi kaleye vur. Impact vur impact. Impact de vurabiliyorsun.
Kurva. Kurva.
Bitti. Dakika 90.
Mavi gül.
Emrecan'a tövbe estağfurullah, boş ver. <laughs> Böyle. <clears throat> Bir böyle diyor. Geç hadi. Geç. Yapacaksın iş.
Kira Yoshika'ya geçemem ben. Yoska geç çünkü onun Yoska yok.
Gel o zaman.
Hayır. Bak Rin çıkartmış. Yarak. Çıkartmış.
Belki vardı.
Ay, kendi kerizli o zaman.
Oha. Helal olsun.
Gerizekalı.
Niye yumruk atıyor? Pardon. Tekme atıyor.
Ne bileyim ben işte. Gerizekalı. Bir de 111 yapmış olması lazım.
Kilo mu mi belli değil aslında.
Shido. Allah. Ya amına koyayım pas ver lan bana. Kürt çocuk.
Ney?
Yokmuş. Arkadaşlar Birileri varsa üzgünüm.
Nasıl alamıyorlar bunu?
Ben de bilmiyorum. Nasıl atabiliyor? Kaleci kim sanıyor? Ve tembel de ha. Harbiden tembel. Koala.
Şirin oyun.
Absolute sinema.
Bu da zaten Boku emotunu kullanıp sonra bir şeyler yap. Ne oldu? Bir kere olur, iki kere olur, üç kere. Dört olur mu? Gerizekalı.
O neydi öyle?
Geliyor orta. Basar enayi. Valla o güzel ortamı rezil ettiniz.
Of kolum. Ağzım kırayım. Kolu gitti.
İlla kendim mi ilerleyeceğim? Ver işte.
Kaptıracağım ki illa. Ya da ben alacağım.
Gel. Sen de mi? Oğlum bunlar da birini çıkarmış oyunun en basit karakterini. Az. Sıfır yetenek gerektiren karakter. Nagi oynayacağım kardeşim. Nagi. Yetenek karakter.
Kontrolünü tutturmak ayrı bir olay.
Bak az önce adam Nagi ile şut durdu.
相棒、ライバル。そんなお前らに都合のいい価値観。俺の人生を犯す。この憤りに信じろ。破壊衝動に身を委ねろ。
Aynen en iyisisin. Amalik.
Amalik ne la? Az.
Arkasında öyle yazıyor.
俺はエゴイスト。愛し
Amalik yazmış arkasında.
Ne amaçla? Ayrıca ne bu?
Vallahi.
Kaptırmasak. Şunu çek. Oo havalı yürü.
Bunun yüzünden yeniliyoruz abi. X yazmış şimdi abi.
Kullanacak şimdi şeyi. Suikatake mağara olsa.
図が竹回れおし。
Ustam.
中心フルバースト。
Mağara adam. Nereye gidiyorsun sen?
Tüm yeteneklerini kullandı. Gerizekalı şut çek artık. Mal ağzı. Ha, yetenekleri de boşa gitti. Şutu da boşa gitti. Ya, ne oldu?
Bir şu akıllı olan.
Bu da mı? Oğlum Rin oynayan akıllı mı olur sence?
Bir tek bu arasında alabiliyor topu.
Yarım saattir aynı hata yapıyor.
Sen
Bir türlü öne, doğru düzgün öne geçmedi. Daha şimdi öne geçti.
topu elime alayım da. Vallahi bizim CF'si var.
相棒、ライバル。そんなお前らに都合のいい価値観。俺の人生を
Mesela bak. Skin'i Rin.
信じろ。
Ama adı Kira Yoshikage. Yoshikage.
俺だ。
Rin koy.
俺は
Niye Yoshikage yazıyorsun?
Herhalde sevdiği bir karakter.
Rin değil mi şimdi? Git o zaman Kira Yoshikage'nin yine yap adını öğren. Skinini yap.
図が竹回れおし。
Ne uğraştı?
Sana mı yaptı?
中心フル
Yok.
Ben öyle.
バースト。
Top bana gelmesini bekliyorum.
Bak bu adam zeki. Bak şutunu kullandı. Attı da golü. Bak öne geçtiler. Bizim CF işte salak. Avantaj şu an adamlarda.
Onu çalacaktım.
Şu an tekrar adamlarda top.
Çat.
Aa, attı adam. Bizim cephe niye onlara yapmıyor? Hı? Ağzını kırdım mı?
Şuraya nerf falan gelsin. Oha, duvardan boşluktan sekti.
Gördüğünüz mü top havada sekiyor.
E çaldı top. Atamadım. Mal işte. Tekrar şut şansı. Bunu da at bir zahmet.
Adamlara gitti. Ne olacak? Atacaklar. Tutun kaleyi, tutun kaleyi, tutun kaleyi, tutun kaleyi. Din, din, tutun. Ağzını kırın böyle işin. Ben de bize diyorum. Dikeceksin. Heh.
Ultin var mı?
Var da açamıyorum.
Açman lazım. Gerçek kalecilere. Ver bana, ver bana. Ya abi.
ライバル。
Ya.
そんなお前らに
Mal
Nasıl olmadı?
都 合のいい価値観。
ağzını kırayım.
Ya gerizekalı.
俺の人生を犯す。
Biz açak da atak oğlum.
Akıl.
憤りに 信じろ。
Atma buna pas abi. Kaybedek abi.
破壊衝動に身を委ねろ。
Rakibe pas atacağım. Ha. Var mı?
Yok oğlum, bana atar. Atmayacağım ben buna pas.
Gerizekalı.
Aa, kaptırdım, neden acaba?
Ayağım kaydı.
Gördün mü ultiyi?
Gördün mü ulti gerizekalı? Ben açsaydım şimdi.
Orada Yusuf açsaydı var ya, daha farklı şeyler olurdu. Adamın Kayseri Impact'i var la.
Sağa geçme abi. Orada çünkü o gerizekalı.
Neyse bu kadar yeter Yusuf ya.
Evet.
24 dakika olmuş.
Maç çıktı.
Adam sinirden oyundan çıktı. Video kapanışı bile yapmadı abi. Neyse arkadaşlar, Ego Hoca ile kapanışı yapalım. Ego Hocam, ne düşünüyorsunuz bu haftalar? Ego Hocam konuşsanız.
Evet. O aptal tam bir gerizekalının teki. Onu bulup boğacağım hani.
Ne?
Onu bulup boğacağım.
Aferin sana. Ha, biri gelmiş.
Geldi.
Hoş geldin.
<laughs>
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz.
Bay bay.